Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nihayet yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bir eğitimcinin sosyal medyayı nasıl kullanması gerektiğine dair çok güzel bilgiler öğreneceğiz. Yaklaşık sekiz tane paylaşmak istediğim önemli ve kritik bilgi var. S M S'ten mailleşmeden tutun birçok sosyal medya platformunda dostlarımızla, öğrencilerimizle, velilerimizle ve hatta mesai arkadaşlarımızla iletişim halindeyiz. Peki profesyonel bir eğitimcinin sosyal medya kullanımı ile ilgili nelere dikkat etmesi gerekir veya bir şeylere dikkat etmesi gerekir mi? Acaba sosyal medya doğru kullanılmadığında veya gerekli önlemler alınmadığında bir eğitimci için bir kabusa dönüşebilir mi? İşte bu videoda bir eğitimcinin sosyal medyayı kullanırken oluşabilecek problemleri daha oluşmadan nasıl önleyebileceğine dair hayat kurtaran bilgiler bulacaksınız. Yalnız başlamadan önce şöyle bir düşünmenizi istiyorum. Sosyal medyayı nasıl kullanıyorum? Öğrencilerimle nasıl iletişim halindeyim? Cep telefon numaramı veriyor muyum? Maillerimi, mailleşmelerimi neye göre yapıyorum? Veli toplantısı için bir slide hazırladığımda nelere dikkat ediyorum? Öğretmenler odasına girdiğimde öğretmen arkadaşlarımla neler konuşuyorum? Gibi gibi birçok şey. Şöyle bir düşünün. Evet, asıl sorumu soruyorum. Çalıştığınız kurumda öğrenci ve veli ilişkilerinde kullandığınız komünikasyon araçlarının nasıl ve ne şekilde kullanılması gerektiğini içeren bir iç tüzük var mı? Varsa bundan sizin haberiniz var mı? Yaşadığınız ülkenin kültürel normları farklı olabilir. Fakat uluslararası standartlarda bu tarz komünikasyon araçlarının nasıl kullanılması gerektiğine dair bazı önemli bilgiler var. Ve ben şimdi bu bilgileri sizlere sekiz madde halinde aktaracağım. Çok kıymetli eğitimci arkadaşlarım, madde bir. Elektronik iletişimde her şey kayıt altına alınır. Öğrencileriniz, veli veya meslektaşlarınızla iletişime geçerken bu bilgiyi hatırlamanızda fayda var diye düşünüyorum. Çünkü eğer paylaştığınız içerikte kurumunuzun iç tüzüğüne aykırı bir detay varsa veya bir cümleniz uluslararası standartlar baz alındığında profesyonelliğe çok da uymayan bir söylem içeriyorsa, mesela bir öğrencinizin çok özel bir bilgisini herhangi birisiyle yazışmanız gibi. İşte bu tür şeyler ileride legal bir şey söz konusu olduğunda sizin için sorun teşkil edebilir. Madde iki ve bence en önemlilerinden bir tanesi. Eğer öğrencilerinizin de erişebildiği bir sosyal medya hesabınız varsa o hesapta yaptığınız paylaşımlarda, öğrencilerinize çekindiğiniz fotoğraflarda veya velileriniz için hazırladığınız bir sunumda veya yine öğrencilerinize izlettiğiniz bir videoda arka planda subliminal veya apaçık Uygunsuz ve yanlış mesajlar içeren görseller, objeler veya yazılar olmamasına dikkat etmenizde fayda var. Mesela ders esnasında planınız haricinde spontane gelişen bir durumda öğrencilerinizle Google'dan bazı görseller açtınız. Fakat görsellerden bir tanesi alkol kullanımına teşvik edici, cazip bir mesaj içerebilir. İşte bu tür durumlardan da kaçınmak için çok da planınızın dışına çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Yine bir diğer örnek. Velileriniz için hazırladığınız bir sunumda kullandığınız İngilizce ve sizin de çok sevdiğiniz hareketli bir parça. Fakat sözleri maalesef ki yanlış mesajlar içeriyor. İşte bu tür detaylara dikkat etmek de sizin için kurtarıcı ve koruyucu olabilir. Bir diğer madde biraz ütopik gelebilir ama ben yine de paylaşmakta fayda görüyorum. Önemli ve şahsi belgelerinizi paylaşırken veya hassasiyet içeren mesleki bir yazışmanızda karşı tarafın kaydedemese bile ekran fotosu alarak size ait bilgi ve belgeleri kötüye kullanabilme ihtimalini de göz ardı etmemeye gayret edin derim. Madde dört. Özellikle bir kurumda yeni çalışmaya başladıysanız bu bilgi sizi yakından ilgilendiriyor. Komünikasyon araçlarının kullanım koşullarını içeren kurumsal iç tüzüklerinizden haberdar olmalısınız arkadaşlar. Özellikle uluslararası standartlarda öğretmenin öğrencisine telefon numarasını vermesi, mesajlaşması veya sosyal medya hesaplarından takipleşmesi çok etik karşılanmıyor. Hatta bazı kurumlarda tamamen yasak. on sekiz yaşının altında olan öğrencilerinizin video ve resimlerini ailelerinden izinsiz paylaşamıyorsunuz. Dediğim gibi bulunduğunuz ülkenin şartları ve kültürel normları farklı olabilir ama bu uluslararası standartları bilmek size bir artı sağlayacaktır. Evet, madde beş. Bir arkadaşınız sizi de etiketleyerek bir paylaşım yaptığında veya sizin öğrencilerinizle olan bir resminizi sizden habersiz başka bir platformda paylaştığında eğer bunu uygun veya güvenli bulmuyorsanız arkadaşınıza o paylaşımı kaldırmasını veya sizin etiketinizi o paylaşımdan kaldırmasını rica edebilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Bu tür uyarıların sizin hakkınız olduğunu unutmayın. Ve madde altı. Öğrencilerinizle ve hatta velilerinizle sosyal medya hesaplarınızdan takipleşmemeniz de bir diğer önemli mevzu. Bazı ülkelerde öğrenci ve öğretmen ilişkisi biraz daha samimi olabilir. Evet, fakat profesyonellik ve uluslararası standartlar göz önünde bulundurulduğunda birçok ülkede bu durum çok da etik karşılanmıyor. Mesela öğrencileriniz bir paylaşımınızdan sizin bir zaafınızı fark edebilir. Veya hafta sonunu kiminle nerede geçirdiğinizi bilmek öğrencilerinizi çok da girmemeleri gereken tavırlara sokabilir. Böyle aşırı samimiyet gibi. Bu saydıklarım olası birçok negatif sonuçtan sadece birkaç tanesi. O yüzden bu tür kararlar almadan önce bir değil iki kere düşünmeniz sizin için daha yararlı olacaktır. Madde yedi. Belki size hadi canım o kadar da değil dedirtebilir ama o kadar.
Yazılı iletişimlerinizde gerek meslektaşlarınıza, gerek velilerinize veya ilgili ilgisiz herhangi birisine öğrencinizle alakalı ailevi veya şahsi bir bilgiyi veya hakkındaki olumsuz bir düşüncenizi paylaşmamanız da yine yerinde bir yaklaşım olacaktır. Birkaç örnek vererek vermek istediğim mesaja açıklık getirmek istiyorum. Mesela bir velinizle yazılı iletişim halindesiniz. Bir anda veli sınıftaki başka bir öğrenciden şikayet etmeye başlıyor. Ve siz aslında biliyorsunuz ki şikayet ettiği öğrencinin ailevi veya ruhsal bazı problemleri var. O veliyi sırf orada ikna etmek için öğrencinin, başka bir öğrencinin böyle bir bilgisini orada paylaşmak aslında hiç de olmaması gereken bir durum. Bir diğer örnek, Amerika'da Special Ed dediğimiz özel eğitim alan çocukların bilgileri dersine giren öğretmenlerin veya ilgili kişilerin dışında hiç kimseyle paylaşılmaz. Eğer böyle şeylerde çok da dikkat etmeyen birisiyseniz yedinci maddeyi bir an önce listenize almanızda fayda görüyorum. Ve son maddemiz arkadaşlar birçoğunuz için hatırlatma niteliğinde olacaktır. Eğitimle veya profesyonel gelişiminizle alakalı katıldığınız her şeyde doldurduğunuz bir anket veya formda kurumsal maillerinizi kullanmalısınız. Yine e, profesyonel bir izlenim oluşturmak açısından tatiller dışında maillerinize mümkün olduğu kadar yirmi dört saat içerisinde geri dönmelisiniz. Ve son olarak bilhassa önem arz eden ve hassas mevzularda öğrenci ve velilerinizle kendi kurumsal mailleriniz dışında şahsi ve başka hesaplarınızdan iletişime geçmemelisiniz. Mesela WhatsApp ve S M S gibi. Evet, bence eğitimci olmak iki düşünmek, bir konuşmak demek. Eğer bu videoda duyduklarınız hali hazırda uyguladığınız şeyler değilse o zaman şöyle bir tekrar etmiş olduk. Et tekrarı ahsen ve lekâne yüz seksen. Ama eğer ilk defa duyduğunuz şeylerse o zaman da birlikte öğrenmiş olduk. Sanki her iki durumda da bu video bir beğen tuşuna basılmayı hak ediyor. Eğer değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitici videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, eğitimle kalın.